Arkadaşlar, bugün kızım Lina sizlere bardak yapmak istedi. Bardağını süsleyecek, doğum günü için arkadaşlarına hediyeler doldurup vermek istiyor. Şimdi kızım Pamuk Prenses olmak istediği için Pamuk Prenses şablonumuzu önceden kestik, hazırladık. Şimdi yapışkanımızla bardağımıza yapışkan sürelim. Bir tane de boş bir bardak lazım bize. Yapışkanımızı alıyoruz.
Anne,
Evet. Yapışkanımızı da sürelim. Harika. Şimdi Pamuk Prensesimizi de yapıştıralım. Evet, ucu kurumaması için değil mi? Yapışkanımızı kapatıyoruz. Aferin kızım Lina. Evet, prensesimizi de alalım. Yapıştır. Ortalıyoruz. Evet ve biraz bastıralım. Şimdi bardağımız hazır. Bu kızlar için olan ve bunun için grapon kağıdı lazımdı. Grapon kağıdını da içine koyuyoruz. Şekerlerimizi de hediyelerimizi de koyalım mı anneciğim? Evet, bunu hazırladık. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Lollipopumuzu koy. Çikolata koymak istedi. Tamam, çikolata koyalım. Bir çikolata daha koyduk. Lollipopumuzu koyduk. Evet. Şekerimizi koyduk. Şekerimizi de koyuyoruz. Evet. Bir şeker daha koyduk.
Anne, anne, anne doymayalım bunu.
Bu kızlar için hazırladığımız bir tane bardağımız oldu. Ve erkekler için de mavi olandan yapacağız. Hemen mavi olandan da erkekler için de bir tane hazırlayalım. Buna da yapışkan sürer misin anneciğim? Kızlara vereceklerimiz belli olsun. Erkeklere vereceklerimiz belli olması için iki renk hazırladık. İnsan kendi yaptığı daha güzel olduğu için biz kendimiz yapmak istedik. Kendi hayalimizdekini. Evet, şimdi yedi cücemizi de yapıştıralım. Evet. Bunun için de mavi grapon kağıdımız lazımdı. Cücemizi de koyalım.
Bunu erkekler
Erkek için, evet. Bastıralım. Evet. Bardağımızı bu şekilde yapıştırdık. Şimdi mavi grapon kağıdımızı da hazır kesmiştik. Bunu da içine tak bakalım anneciğim. Evet. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunu da içine tabii ki aynı şekilde hediyelerimizi koyuyoruz. Bu şekilde kız ve erkek olarak hediyelerimizi hazırlıyoruz. Kızlar için Pamuk Prenses, erkekler için de yedi cüce yapıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bitti değil mi? Bye bye.